Adımlar atı, beklenen adımlar atılıyor mu?
Ee, beklenen adımlar atılıyor mu? Aslında bir şey söyleyeyim mi? Çoğu şey yarın belli olacak. Niye biliyor musunuz? Yarın o kadar önemli bir görüşme var ki. Yarın DEM Parti ve M H P görüşmesi var. Yani Devlet Bahçeli ile DEM heyetinin görüşmesi var.
Daha önce de görüştüler.
Ama neden yarın önemli? Şu an mecliste herkesin içini merak ettiği bir infaz paketi var. Bu infaz paketi acaba sadece adi suçlara mı uğrayacak, yoksa DEM Parti açık şekilde artık söylüyor. Arkadaş terörde kapsasın. Terör davası. Madem P K K silah bıraksın, e, kararı açıklasın, kendisini feshetsin dediniz. A da feshetti. Bakın P K K'nın yayın organlarını takip ediyorum. Açın bakın Yeni Yaşam Gazetesi'nin birinci sayfasına. Düzenli olarak şunu söylüyor. Diyor ki P K K cephesi. E biz üzerimize düşeni yaptık, siz ne yapacaksınız? Biz size nasıl güveneceğiz? A K P oyalama taktiği yapıyor diye manşet attılar beş gün önce. Şimdi onlar şunu bekliyor P K K cephesi. Diyor ki biz tamam bak Öcalan üzerine düşeni yaptı. P K K kendisini feshetti. E artık bir adım da siz atın. Yani gelin bir hukuki düzenleme yoluna gidin. İşte şu an meclisteki onuncu yargı paketi, yani infaz düzenlemesi P K K cephesine göre bir samimiyet testi olacak. Acaba gerçekten A K P ve M H P bu meselede samimiler mi? İşte yarınki görüşme bence infaz yasasının, yani onuncu yargı paketinin çerçevesini belirleyecek. O anlamda çok önemli. Şimdi sorunun önemli tarafı var. Şimdi arkamızda bir fotoğraf var. Arkamızdaki fotoğraf nedir? DEM heyeti.
Pehlivan bence orada e, yap. Hem tek alsınlar seni.
Tamam. Ya bakın bu bilgiyi ilk kez onlar yayınında insanlar öğrenecek. Şimdi bu fotoğrafı hatırlıyorsunuz. Bu fotoğraf uluslararası yayın organlarında da yayınlandı. Öcalan'ın açıklamasının yayınlanma karesi, doğru mu? Şimdi bakın burada DEM heyetini görüyorsunuz. Üzerine konuşulduğu için çok fazla gelmeyeceğim ama burada DEM heyeti ve Abdullah Öcalan'ın dışında üç kişi daha vardı. O üç kişi kimdi? Hamili Yıldırım, Ömer Hayri Konar ve Veysi Aktaş. Bunlar P K K hükümlüsü. İmralı'daki P K K hükümlüleri. Üç kişi. Şimdi ne dedik? Biz aylardır şu cümleyi duyuyoruz değil mi? Abdullah Öcalan'ın çalışma koşulları. Abdullah Öcalan'ın çalışma koşulları. Burada ne demek isteniyor acaba?
Şimdi tez şu. DEM heyetinin ve P K K'nın tezi, hatta Öcalan'ın da bizzat İmralı tutanaklarına varan açıklamaların tezi şu. Arkadaş, P K K'yı lağvediyoruz. O dağdakilerin bir yerlere gitmesini organize edeceğiz. Demokratikleşme üzerine çalışmalar yapmamız lazım. E bu da İmralı'da tecrit altında olmuyor. Benim gerçekten belgelere, bilgilere, görüşmelere, farklı insanlara ihtiyacım var diye açık açık söyleniyor. Şimdi ilk kez Onlar yayınında bir iddiayı gündeme getireceğim. Nedir o iddia? Çok yakın zamanda ikisi Silivri cezaevinden olmak üzere toplam üç P K K'lı mahkum daha İmralı cezaevine nakledildi. Yani zaten üç P K K'lı vardı Abdullah Öcalan'ın yanında. Yeni gelişmede tam da bu süreç başladıktan sonra oldu. Bir adım olarak görülüyor. İkisi Silivri cezaevinde olmak üzere toplam üç P K K'lı mahkum daha İmralı'ya nakledildi. Toplam altı P K K'lı mahkum var şu an Öcalan'ın yanında. Ben bu iddiayı beraber çalışılması için ben bu iddiayı iki ayrı DEM kurmayıyla konuştum.
Beraber çalışılması.
Doğrulandı onlar tarafından bu iddia. Ancak DEM heyetinde açıkçası şu e, itinayı açıkça görüyorum. Yani şu özeni açıkça görüyorum. Ya diyorlar ki Barış Bey, çok kritik bir süreçteyiz. Biz bu sürece dair e, bazı duyuruların Adalet Bakanlığı tarafından yapılmasının daha doğru olduğunu düşünüyoruz. İlk bizden duyulsun istemiyoruz. Zaten ben onlardan duymamıştım. Ben bir teyit mekanizması e, gerçekleştirdim ve e, DEM heyetinden e, bunu doğruladım.
Çalıştırdım.
Ancak DEM heyetinden dediğim DEM kurmaylarından, iki ayrı DEM kurmayından. Ancak elbette ki Adalet Bakanlığı'na da ulaşmaya çalıştım. Adalet Bakanlığı'nın basın müşavirini aradım. Müsait olmadığı ve bir toplantıda olduğunu ve bana geri dönüş yapacağını söyledi. E, yayın öncesine kadar bekledim. Hala da bir dönüş yapmadı. Yayın sırası ya da yayından sonra eğer dönüş yaparsa bu iddiaya, bu e, kulis bilgisine dair bir şey söylerse mutlu olurum. Bir ekstra bilgi daha. Şimdi deniyor ki toplam altı mahkum P K K'lı şu an Abdullah Öcalan'la birlikte İmralı'da çalışıyor mu? Çalışıyor. Deniyor ki bu sürecin e, biraz daha hızlı ve e, interaktif olması için dışarıda belki de isimlerini bizim hiç öğrenemeyeceğimiz Abdullah Öcalan için de ayrı bir sekreterya oluşturulmuş. Yani Öcalan'ın e, İmralı'daki çalışmalarını belki de dışarıya, belki de örgütün diğer ayaklarına ulaştırabilme yeteneği de olabilecek bir sekreterya oluşturulmuş. Ama tekrar söylüyorum, bu çözüm sürecinin hem P K K hem de Abdullah Öcalan hem de DEM heyeti açısından samimiyet sınavı, onların bakış açısını söylüyorum. Şu an mecliste olan onuncu yargı paketi olacak. Hasta ve yaşlı mahkumların dışında ayrıca terörle mücadele yasasında ciddi dönüşüm ve tahliyeler bekliyor DEM heyeti. Bunu da açıkça artık söylüyorlar. Bakalım yarın M H P görüşmesinde DEM heyetinin neler çıkacak.
Hı hı.
Yani bizi bence çok çok kritik bir hafta bekliyor.
Evet.
Biz o infaz yasasının genişlediğini de görebiliriz.